Nuran! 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 Nuran aç kapıyı anneciğim.
Kızım aç kapıyı bir tanem Nuran.
Açmayacağım işte. Beni hiçbir yere gönderemezsiniz. Ben sizi bırakmam.
Bak hadi çık konuşalım babayla burada oturalım konuşalım. Hadi anneciğim.
Hadi kızım aç bak ben de buradayım. Hadi güzel kızım.
Açmam. Beni vermeyin anne. Beni göndermeyin.
Nuran hadi kızım aç kapıyı Nuran.
Çıkmayacağım. Çıkmayacağım işte.
Arda bir şey yapacak kendine Arda. Nuran!
Nuran kızım kapıdan geri çekil. Tamam bir tanem kapıdan geri çekil.
Nuran geri çekil.
Kızım.
Annem iyi misin anneciğim? İyi misin annem?
Ben size ne yaptım? Beni sevmiyorsunuz mu artık? Beni neden gönderiyorsunuz?
Kıyamam ben seni kızım. Kıyamam ağlama bir tanem tamam mı? Ağlama güzel kızım.
Söz verin. Seni kimseye vermeyeceğiz deyin. Söz verin. Baba ne olur babacığım.
Söz kızım. Söz seni hiç kimseye vermeyeceğim söz.
Anne sen de söz ver.
Söz anneciğim. Söz meleğim. Söz bir tane.
Kandırmıyorsunuz değil mi beni? Nereye götürecektiniz ki beni?
Teyzoş'a götürecektik. Teyzoş, teyzoş diye tutturuyorsun. Biz de babayla dedik ki girmeyelim teyzoşuyla arasına. Biraz onunla vakit geçirsin dedik. Onun yanına götürecektik.
Ben istemiyorum teyzoş meyzoş. Ben sizi istiyorum. Siz benim annemle babamsınız. Ben başka kimseyi istemiyorum.
Tamam. Tamam geçti. Teya, Nuran'ın bir elini yüzünü yıka. Sağ olsun küçük canavar 10 kaplan gücünde banyoyu mahvetmiş. Hadi anneciğim.
Hadi gel bakalım.
Hadi.
Bir daha beni başınızdan atmayı düşünmeyin. Anladınız mı?
Anladık.
Hadi gel bakalım.
Tamam sakin ol geçti.
Kendi kendime hep düşündüm. Nuran giderse ben ne yaparım dedim.
Kızım olmazsa ben ne yaparım? Eğer bu iş ortaya çıkarsa, Efsun hapse girerse ben ne yaparım? Efsunsuz yaşayamam dedim. Nuransız yaşayamam dedim. Ama yazık. Bahar'a da yazık, Ateş'e de yazık. Onlar da mahvoldular. Hayatları bitti.
Biliyorum. Ben 6 senedir bununla yaşıyorum.
Peki ne yapacağız şimdi? Ne söyleyeceğiz onlara?
Sen merak etme. Ben hallederim.